Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, kara çarşılı ile kırmızı çarşılı artık çift oldular. Ee, yaklaşık iki üç gündür de sürekli çiftleşip duruyorlar. Sarı ile kırmızı da sarılar da sürekli çiftleşip duruyorlar arkadaşlar. Ben sarıların bu son ilk yumurtladıkları yumurtanın boş olduğunu düşünüyorum. Diyeceksiniz ki niye? Şimdi benim almış olduğum yerde kuşlar hep iç içe olduğundan dolayı çiftleştiklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Kuşlar iyi çiftleşemediğinden dolayı yumurtalarının boş olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Bugün de baktım, herhangi bir doluluk göremedim. Bugün kaçıncı gün oldu? Bir haftanın üzerinde oldu yumurtlamaları. Gelişleri bir haftayı geçti hemen hemen. Bakalım. Bekliyoruz şu an. Birkaç gün daha bekleyeceğiz. Ondan sonra netleşecek dolu mu boş mu diye. Vanlar. Şimdi dün göğün akışlı bayağı bir hastaydı. İlaç falan da verdim ama inşallah ilaç işe yaramıştır. İçeride bakacağım da ona. Bakmadan önce şu kapıyı bir kapatayım. Yağmur yağdığından dolayı kuşları bırakmamaya özen gösterdim. Bölüğü bırakırım, bölükte sıkıntı yok ama e, yumurta üzerindeki kuşları e, bırakmayayım dedim. Sadece bu videoda böyle bir çarşıları dışarıya çıkardım. E, dedim çarşılar yumurta falan yok altlarında. Rahat bir şekilde takılsınlar. Şöyle hatta bir yemlerini şöyle atayım. Onlar şurada bir yemlensinler arkadaşlar. Hem böyle bir ufak bir kesim. Onları da çekmiş oluruz. Çarşılıya başlamam çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten e, filo kuşunu biraz daha bana sevdirdiler. E, çarşıları çoğaltabilir miyiz? Biliyorsunuz üç çift yaptık. Ve çiftlerimiz şu an hepsi de çift olmaya başladılar. Yani çiftleşmeye başladılar. Ee, öyle zannediyorum ki on güne kalmaz. Hepsinin altında yumurta olur. İnşallah.
<coughs> Kırmızıyla siyah çiftleşiyor. Sarılar çiftleşiyor. Arapların çiftleştiğini görmedim. E, yavru dişi Arap yavru olduğundan dolayı biraz geç e, yumurtlayabilir. Öyle bir durum var. Öbürü yüzde doksan tek kalan, yüzde doksan erkektir gaga siyah olan. Şimdi çarşılarda e, gaga çok önemliymiş arkadaşlar. Biraz araştırdım. Gaga çok önemliymiş. Beyaz gagalar siyah gagalara karşı biraz daha e, kaliteliymiş. Onu fark ettim. Araştırmalarım sonucu. Çarşılarımız böyle bir bütün halinde yemleniyorlar. Seviyoruz onları. Keratalar gerçekten kendilerini de sevdirmeye başladılar. Ee, ben çarşıların bu kadar rağbet gö- görebileceğini düşünmüyordum e, videolarda ama e, gördüğüm kadarıyla çarşılar herkesin e, gizlilik odağıymış. E, <laughs> herkes gizliden çarşıları seviyormuş. Bir ben geç kalmışım herhalde bu konuda. Neyse bir gidelim göğün akışlıya bakalım. Aslında çok güzel başladık. İnşallah videonun sonu kötü olmaz. Biraz korkuyorum göğün akışlıya gerçekten bakmaya korkuyorum. Allah'ım inşallah düzelmiştir ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Abi ne olmuş? Abi ne olmuş abi? Abi ne olmuş abi? Ne olmuş abi? Ne olmuş abi? Ne olmuş abi? Ne olmuş? Abi ölmüş. Tüh. Ne var ya? Bunun sebebi kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun sebebi kara, biliyor musunuz? Bu kuşu bu hale koyan kara. Göğün akıştı da gitti. Patiklerini alacağım. Patiklerini başka kuşa takacağım. Onun şeyi olsun. Sinekler minekler hep üstüne çoğalmış. Demek ki bayağı olmuş öyle. Göğün akışlının da çok hatırası var bizde ha. Hemen hemen bir buçuk iki senedir göğün akışlı bizde. Bu patikleri de hatıra olarak kaldı ben. Çok üzüldüm ya. Harbiden çok üzüldüm.
Bu işin en kötü tarafı da bu işte arkadaşlar. Bu işin en kötü tarafı da bu. O kadar zaman seninle kalıyorlar, alışıyorsun. Ne bileyim videolar çekiyorsun, yemliyorsun. Görüp görebileceğiniz her şey oluyor onlarla. Ve kaybedince de gerçekten insan böyle bir tuhaf oluyor. Bazıları bilmiyorum biraz farklı düşünüyor ama ben bayağı bir üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir üzülüyorum. Ses tonum da zaten değişti. Nasıl başladım, nasıl bitti. Ama dün belliydi. Dün bayağı bir durgun, bitkin, böyle kara kara, ben karanın ağzına tüküreyim kara. Kara çok kızgınlaşmış arkadaşlar. Sürekli ufak kendini böyle bir pusan kuşun üzerine hemen çöküyor. Bak o yavruyu da o hale koyan kara, biliyor musunuz? O yavruyu da kara öyle koydu. Kara serseri abi, ben anlamadım. Kara, kara tam bir serseri. Bunlar ne yapıyor? Bu arada kaçak beyaz artık baya bir kendini toparladı. Yalnız size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yavru düzelmez arkadaşlar. O yavru işi bitmiş. Göğüs kısmı var ya, göğüs kısmı. Göğüs kısmını komple kırmışlar yani, o kadar söyleyeyim. Zaten yürüyememesinin ana sebebi de oradan geliyor. Yoksa ayaklarında herhangi bir kırık falan göremedim ben o kuşun. Göğüs kafesi yamulmuş. Nasıl bastıysa artık üstüne, belli ki çiftleşmeye çalıştı. Üstüne çıktı, çiftleşmeye çalıştı onunla. O esnada ağırlar abi. İri kuşlar ufak kuşlar üzerine binince maalesef ki yalan ediyorlar onları. Hele ki hasta kuşların üzerine çıkınca yalan ediyorlar onları. Bölükte de zaten tamamen, yani yarısından fazlası erkek. Dün bu arada bir tane dumanlı kaçırdım. Maalesef ki gelmedi kuş. Ben gelir diye düşünürken belki de şimdi birazdan maviyle beyazı kaldıracağım. Belki de gelir. Bir umuttur yaşamak diyorlar ya, bari o gelse en azından biraz modum düzelmeye başlar. Ama Göynakışlı gerçekten bende çok büyük bir hatırası vardı arkadaşlar. Göynakışlı'nın bende çok büyük bir hatırası vardı.
Bak bak yavrulara bak, cücüklere bak. Hadi gelin siz de gelin. Gelin şimdi birazdan. Gelin siz de çıkın hadi. Hadi çık. Çık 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 çık. Uçarlar ha bak bak. Yavaş yavaş artık büyüyorlar. Allah'ın izniyle uçmalarını da göreceğiz inşallah. Şimdi oraya çıkaracağım. Orada yemlemeye çalışacağım onları. Kuşlarla beraber. Çarşılılarla. O yavru ölür ama. Küçük olan belliydi. Emir o zaten ilk günde söyledi bana. Mavi nerede? Onu çıkarmayayım. O küçük olan ölür. Bunlar kurtarır. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bu yavrular kendilerini kurtarır. Burada var mı diye mi? Ulan gömlek işte. Şöyle atayım, onlar da onlar yerken onlar da onları taklit etsin. Hadi. Bak, bak. Onların yemesi onları da teşvik ediyor. Alıştırma süreçleri, yem yeme alıştırma süreçleri biraz böyle geçecek arkadaşlar. Bu dördü kendini kurtarır. Bu dördünde herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar kendilerini kurtarırlar belli. Bak görüyor musunuz? Yemi alıyorlar bunlar. Hadi git sen de git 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 git. Hadi. Yavru postaya çok ihtiyacımız var. Bu üçü de üçü de erkek gibi görünüyor zaten. yüzde doksan üçü de erkek. Bölükte çok güzel performans sergilerler. Öbüründen bir şey yapacağını düşünmüyorum ama bu üçü güzel olur. Oo. Mavi onları dövüyor, farkında mısınız? Şimdiden böyle baskınsa büyüyünce neler yapacağını düşünmüyorum artık. Aklımın ucundan bile geçmiyor. Bak kırmızı maşallah çok şükür. Yemiyor bak. Bunlar kendini kurtarır inşallah ya arkadaşlar. Dua edin. Dua edin bunlar kendilerini kurtarsınlar. Neyse sevgili dostlarım. Videoyu güzel başlarken e, maalesef ki kötü gitti. Bazen Güldüğün ağlamakla bitebiliyor. Hayat gülerken ağlamayı da öğretiyor. Sağlık olsun. Bizlik hiçbir şey yok. Her zaman söylüyorum. Her şey Allah'ın emanetidir. Bunlar da aynen öyle. Ben elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah tamamlayabiliyorumdur. Sağlıcakla. Hoşça kalın.